Canım, sende bir sorun mu var? Neden garip davranıyorsun?
Bir insan alkol aldıktan sonra aynen böyle davranır babaanne.
Ne?
Sevgili gelinin ve onların kayınvalidesi sarhoş.
Ne?
İşte bu yüzden böyle garip şeyler söyleyip duruyor.
Ben mi? Sarhoş mu? Ne zaman? Aa, hatırladım galiba, evet. Bir bardak meşrubat içmiştim anneciğim. Ve onun... Oh, iğrenç bir tadı vardı biliyor musunuz?
Vay canına Guddan. Bu durumda bile yalan söyleme huyundan vazgeçmiyorsun. Bir hata yaptın. Neden sadece itiraf etmiyorsun? Hatalarını kabul etmeyi ne zaman öğreneceksin? Eğer içtiysen bunu itiraf et.
Ama içmedim ki gerçekten.
İyi bir kayınvalide olacağına söz vermiştin değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Tıpkı senin yaptığın gibi üçümüze de bunu içir. Gelinlerin seni takip etsin. Al bunu. Bize içir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.